Yahu kızım, artize, mankene, çankene bakmayan erkek mi var lan?
Gözlerini şişerim onun. Ne demek karıyı beğenip tekneye davet etmek?
Ya belki yanlış anladılar. Belki sanatını beğeniyordur kızın. Belki kendisini değil de sanatçı kişiliğini çağırmıştır tekneye.
Ne diyorsun abi? Bilmiyorum ya.
Zerrin, barışın, yalvarırım. Beraberken belaydınız, ayrıldınız, püsküllü bela oldunuz. Psikopattınız, şimdi hem psikopat hem sosyopat oldunuz. Barışın, barışın düşün yakamdan lan! Z şeklinde otopark.
Zerrine adanacak. Aşkımızın anısına ölümsüz bir eser.
Normal kare olan otoparkı yıktırdın. Simit şeklinde olan da yarım kaldı. Şimdi onu da yıktıralım, Z şeklinde yaptıralım diyorsun.
Bağırma sen konuşsana, ha? Süper fikir, hemen yaptıralım desene.
Öyle yapmasak da eskisini bitirip ekmeğimize baksak.
Z şeklinde olacak. Sen niye karşısın benim Zerrin'e yaptırdığım esere ya, ha? Niye fiştekliyorsun lan sen beni? Zerrin'de gözün mü var lan senin?
Ya ne alakası var ya? Aa, lan! <laughs> Bünyamin! Ya ne asılacağım ben zerrine ya? Saçma sapan konuşuyorsun ya. Hem sizin şu anda tekrar bir araya gelmeniz benim o kadar çok işime gelir ki. Çünkü yıldım lan!
Neyden?
Ay kederden. Hissi bir insanım ben. Sonuçta aşk adamıyım. Onun için barışın, tekrar bir araya gelin, çift olun.
Hiç anlamam böyle antin kuntin işlerden de. İlla git dedin gittik. Bunları bulduk. Bence en iyisi direkt Pukute ama.
Tamam, tamam. Fark etmez. Tamam.
İyi günler.
İyi günler. Nurhayat! Ay nasıl koşturdum Orçun senin geldiğini söyleyince.
Yok ablam ya, 5 dakika uğradım gideceğim.
Aa yok sen hemen gitme ya. Gel biraz otur. Gel bakalım gel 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 gel. Gel yürü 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 gir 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 gir. Gel. Ay ne güzel bilezik, ne güzel.
Ya hediye yeni. Neyse canım ne anlatıyorum. Hadi ben kaçtım.
Aa, nereye, nereye? Yok, o kadar koşturdum ben sen geldin diye. Bir çayımı içeceksin, haydi. O çayı illa içeceksin. Şimdi sen otur, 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 otur. Rahat bir pozisyon al. Ben hemen geliyorum. Hadi canım, hadi.
Ah Selahattin, ah. Ondan sonra işte annem de kısır yaptı. Bilirsin ben biber salçasıyla severim kısırı. Bol da yeşillik yıkadık işte. Nar ekşisi koyduk. Ondan sonra güzel afiyetle. Ah. Senin sahte bileziğine de sana da.
Sahte mahte. Oo, ne kadar öz hakiki görünüyor lan, iyiymiş.
Çok fevrisin Bünyamin. Anlamıyorsun, dinlemiyorsun, bana patlıyorsun. Paşa kızına güvenmiyor mu ya?
Kıskanıyorum seni, ne yapayım? Bu arada kimseyle görüşmedin değil mi hani asılan falan?
Bünyamin, gösterişli bir fiziğim var. Talep olması normal ama ben hayır demeyi biliyorum.
Acık marjinalsin ama. Hani çok Avrupa'ya bakıyorum. Hırbolardaki o art niyetleri anlayamıyorum.
Ne bileyim, herkesi kendim gibi namussuz sanıyorum. Benim için senden başka bütün erkekler ya abi kardeş ya mesleki müşteri.
<laughs> Aa, bileziği nereden aldın?
<laughs> Bu bizim çok...
Hiç bana aile yadigarı falan deme. Yeni moda Onur hayatta da var aynısından.
Yok, demeyeceğim. Evet, yine bir bilezik. Ama niye gerildin? Bak durduk yere fevrileşiyorsun yine.
Asla. Filvaki merakıma mucip oldu, ondan sordum. <laughs> Sen mi aldın? Çünkü son zamanlarda ailede maddi hususlarda müşkülat vardı sanırsam.
Evet, ben değil. Çok yakın bir aile dostumuz hediye etti. O sağ olsun. Gelince beni hatırlamış almış.
Öyle mi? Öyle mi? Aile dostu ha? Kim acaba?
İsim vermiyorum. Ne bu ya? Yine mi kıskançlık krizi? Güvenmiyorsun sen bana.
Ben sana güveniyorum, çevrene güvenmiyorum. Sen çok safsın, çok. Etraf akbaba kaynıyor. Ama ben o akbabaları alırım. Böyle falçatamla dilim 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 doğrayıp böyle küçülterek bülbüle döndürürüm. Anlıyor musun? <laughs> Hadi yemeğimizi bir an önce bitirelim de benim ufak bir işim var.
Vay!
Sana vay sana! Vay anasını be! Vay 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 be! Ben de burada görüyorum diyorum herhalde bu bileziği hanıma verecek.
Bilezik mi?
El alemin namuslu genç kızına pırlanta bilezik veren ne ayak?
Nereden? Zerrin mi söyledi?
Söylemedi, ağzından aldım lafı. Ulan evli barklı adamsın. Ayıp be!
Ya kızcağız arkadaşımız kendisi. Şimdi kötü bir niyet yok. Mahalleden heves etmiş, maddi durumu da müsait değil. Ben bir büyüğü olaraktan jest yaptım.
Ne jesti lan? Sen ona pırlanta bilezik falan hediye edemezsin. Ancak ben ederim.
Sen kimsin ki? Neysin ki sen onun?
Her şeyim. Ay gebertirim lan seni ben.
Ben seni gebertirim lan manyak!
Görüşmeyeceğim lan bir daha.
Yok ya, sen öyle zannet.
Ay çok fena kopuyorum ben.
Kop lan, kop, hadi kop, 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 kop. Bismillahirrahmanirrahim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.